Nasılsın? Hazırlıklar nasıl gidiyor?
İyi iyi, her şey yolunda. Orada her şey nasıl?
Çok iyi. Yani artık endişe etmemize gerek yok. Akşam İshak amcayla geliyorum.
Ya çok sevindim.
Evet. Akşam yüzükleri takacağız. Ya acaba diyorum ki akşam beklemeden İshak amcayı alıp gelsem mi?
Yok, olmaz yani, mümkün değil. Mutfakta o kadar işimiz var ki hayatta yetişmez.
Ben artık daha fazla beklemek istemiyorum. Yani bir an önce olsun bitsin. Sürekli yanımda ol istiyorum. Sen istemiyor musun?
Şey, ben de... Ama benim şimdi kapatmam lazım. Sonra görüşürüz.
Ne oldu kızım? Ne diyor? Halletmiş mi akşamı?
Halletmiş Şükran teyze. Bir arkadaşının babasıyla gelecekmiş.
İyi.
Alo?
Şey, müsait miydin?
Bir sorun mu var? Ne oldu?
Ya aslında ben yani ne giyeceğime karar veremedim de.
Hmm, sorun büyük anlaşılan.
Bak vakit daralıyor yani çok fazla zaman kaybetmeyelim istersen. Yani ne giyeyim? Ee, siyah takım mı giyeyim? Lacivert mi? Ya da ne bileyim gömlek ne renk olsun? Aslında ben beyaz daha güzel olur diye düşündüm ama hani mavi ya da gri. Ha bir de kravat.
Bence bunların hiçbirine gerek yok.
Yani akşam...
Tamam tamam. Bak şimdi. Doğru giyinme odasına gidiyorsun. Giyeceğin takım sağ tarafta asılı duruyor. Gömlek ve kravatı da içinde. Kemerle ceket de onun yanında duruyor. Ayakkabıların da altta sağ tarafta kutuda.
Nasıl yani? Sen bütün bunları ayarladın mı?
Hı hı.
Ne zaman yaptın?
Sen mışıl mışıl uyurken.
Böyle oldu mu acaba? Yok, bu olmadı sanki. Hı. Evet, şimdi oldu. Kolye.
Ay, kırk bir kere maşallah. Tü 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 tü. Allah nazarlardan saklasın. Zehra, bu ne güzellik.
Gerçekten olmuş mu Şükran teyze?
Olmuş da ne demek? Peri kızı gibi olmuşsun. Nerede kaldılar? Trafiğe mi takıldılar acaba?
Bir aksilik olmasın abla.
Yok Salim, o iş halloldu.
İyi, madem öyle. Biz de üstümüze düşeni yapacağız.
Ee, ben bir kapıya bakayım.
Hoş geldiniz. Başka gelen yok mu?
Maalesef.
Ya babam rahatsızlandığından gelemiyor. Kusura bakmayın.
Estağfurullah. Geçmiş olsun. Buyurun geçin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz sizi daha kalabalık bekliyorduk ama.
Biz aslında...
Buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz.
Cevriye Hanım, siz burada.
Evet geldim. Bana ihtiyacınız olabileceğini düşündüm.
İyi de burada olduğumuzu nereden bildiniz?
O da Can'la benim aramda. Ay Ömer'cim çocuğun hiçbir suçu yok. Bak yanlış anlaşılma olmasın. Dedim ki Zehra gittiği yerde beni bekliyor dedim. Çocuk da getirdi, ne yapsın ya.
Misafiri kapıda mı bırakıyorsunuz?
Ay bu, ay bu konağa gelen usta. Vallahi de billahi de o. Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakmayın geciktim biraz.
Ne demek? Estağfurullah. Biz de sizi bekliyorduk.
Ben Cevriye. Biz daha önce tanışmıştık konakta hatırlarsanız.
Evet. Ee, evet. Evet hatırlıyorum.
Ben Ömer Cem'in de halası sayılırım.
Hoş geldiniz.
Ay trafiğin en yoğun saatine kaldım. Geciktim kusura bakmayın, böyle olsun istemezdim.
Ay, hiç önemli değil. Sağlıkla geldiniz ya.
Evet Cevriye Hanım buyurun oturun.
Ay otururum otururum da gel ben seni bir öpeyim su damlam. Oh oh. Ne kadar güzel olmuşsun sen böyle. Maşallah.
E, buyurun lütfen.
Hakan'cığım size yetiştim değil mi? Otur çocuğum otur.
Hoş geldiniz.
Ah Salim Beyciğim, sizi ne kadar tebrik etsem azdır. Yani maşallah o kadar güzel bir evlat yetiştirmişsiniz ki. Yüzü de yüreği gibi tertemiz. Bir tanemiz o bizim, bir tanemiz maşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Niye bu kadar gecikti? Alt üstü bir kahve değil mi?
Kahve. Tabii kahve de sadece bu biraz değişik kahve.
Heh, şunun tuzunu da koyalım. Biraz daha.
Ay Şükran teyze o çok olmadı mı ya?
Aa, kızım adettendir. Bizden kız almak kolay mı öyle? Bu kahvenin hepsini içecek. İçmezse ona kızımız yok. Bakalım seni ne kadar seviyor. Biberini de koyalım.
Heh.
Karabiber de mi?
Evet, biber de. Usul neyse o. Kimseyi kayıracak değiliz. Hem gül gibi kızımızı vereceğiz. Ay Allah'ım inşallah hayırlısıyla. Ah, sabahtan ne haber? Geliyor mu?
Gelir şimdi. Ya mutlaka gelir. Geleceğim dedi.
Hmm. Sen bu kahvelerin başında dur bak da ben bir arayayım şunu nerede kalmış.
Şükran teyzeciğim sabah söz verdiyse tutar biliyorsun.
Olsun kızım olsun. Ben yine de arayayım. Bak taşmasınlar.
Ay nasıl içecek bunu ya?
Oh, kahvelerimiz de geldi. Sağ ol Su Damlam.
Ellerine sağlık yavrum.
Sağ ol güzel kızım. Sağ ol Zehra abla.
Ay Su Damlam maşallah kahven çok güzel olmuş. <laughs> Ömerciğimin de pek hoşuna gitti galiba. Sesi soluğu çıkmıyor ayol.
Ee, yavrum bir bardak su ister misin?
Gerek yok. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Şimdi efendim, sebebi ziyaretimiz belli. Kahvelerimizi de içtik. Lafı fazla dolandırmadan esas meseleye gelelim değil mi? Bizim çocuklar birbirlerini çok sevmişler, çok beğenmişler. Siz de uygun görürseniz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Zehra'yı oğlumuz Ömer'e istiyoruz.
Ne desem ki? Hayırlı olsun. Allah mübarek etsin.
Amin. Hayırlısı olsun, hayırlısı olsun. Allah'ım ayaklarına taş değdirmesin inşallah. E hadi öpün çocuklar babanızın elini hadi.
İki cihanda da mutlu olun benim kızım.
Babacığım.
Berhudar ol evladım.
Ben bakayım, sabah gelmiştir.
Ha, dur Zehra abla, ben açarım.
Yok yok, baktım ben.
Yetişti mi?
Evet evet yetiştin. Tam yüzükler takılacakken geldin.
Harika. Ya normalde geç kalmayı hiç sevmem biliyorsun.
Bilmez olur muyum? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya püskülün biri yüzünden. Ah, ah ya. Şu mutlu günümde ağzımdan çıkan lafa bak. Püskül yüzünden işte. Bak yine aynı şeyi yaptım. Kusura bakma canım ne olur. Ya yardıma gelemediğim gibi bir de geç kaldım.
Ya olur mu öyle şey? Geldin ya, önemli olan o. Hadi hadi geç.
Maşallah eniştem de on numaraymış Zehra. <laughs> İyi günler. Salim amcacığım kusura bakma geç kaldım. Hayırlı olsun.
Cevriye Hanım damat beyin halası oluyor.
Hayırlı olsun. Zehracığım bir tanedir. Çok şanslısınız.
Ay bilmem mi, o benim su damlamdır ayol.
Yavrum e, gelmişken bak orada yüzükler var. Getir de takalım hadi.
Tamam.
Burada değil mi acaba ya? Hey! İçeride misin? İç odada mı acaba? Açsana kızım şunu ya. Nerede acaba bu pasaklı? Ha buradalar. Kızın peşine düşmüşler. Onları da önce bulmalıyım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Alo. Ha. E, şey... Ben en iyisi kendisine vereyim. E, bir dakika, bir dakika. Salim. Hala.
Kusura bakmayın, konuşmam lazım.
Efendim hala. Yani biraz acil oldu. Söz takıyoruz şimdi. Nasıl? Tam, tamam halacığım. Ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Ee, hadi Salim Beyciğim takalım yüzükleri.
Kusura bakmayın. Yüzükleri takamayacağım.
Aa, niye takamayacaksınız?
Halam ona haber vermediğimiz için çok sinirlenmiş. Rızam alınmadan, elim öpülmeden buna müsaade etmem diyor. Aile büyüğümüz. Yüzüğü takamayacağım.
Yok açmıyor. Mesaj mı yazsın? Yok yok ya, yüzle konuşmak daha iyi. Tabii bulabilirsen.
Yani tam sona yaklaştık derken
Aslında yarın hemen gidip halamın elini öpebiliriz. Onayını alıp döneriz. Halam ailenin en büyüğü. İşler böyle aceleye gelince ona haber vermeyi unuttuk. Ayıp oldu tabii. Ama merak etme, halam çok iyidir.
o zaman neyi bekliyoruz ki? Hemen gidip gelelim. Artık bitsin bu iş.
Şimdi mi? Bilmem ki.
Yani bence olur. Tabii baban izin verirse. Hadi hemen gidip konuşalım.
Yani Salim Beyciğim tamam bazı şeyler aceleye geldi evet ama sizin de haber vermemeniz çok kötü olmuş Salim Beyciğim. Yani bu bana yapılsa vallahi çok kırılırdım ben de.
Haklısınız. Haklısınız da yaşadığımız hangi şey normal ki? Yani takdir edersiniz ki
Ama ne demişler Salim Beyciğim? Geç olsun da güç olmasın demişler değil mi? Hala da büyüklüğünü gösterir. Her şey hallolur bence siz hiç merak etmeyin.
Normal olmayan şeyler ne?
Sonra konuşuruz.
Biz halanın elini öpüp onayını almak için yola çıkalım diyoruz. Yani daha fazla vakit kaybetmemek için. Tabii izniniz olursa.
ya tamam da bir saat sonra akşam olacak. Ancak gece yarısı orada olursunuz. En iyisi yarın gündüz gözüyle yola çıkmanız.
Tabii tabii. Akşam akşam dört teker üstünde olmayın çocuğum. Sabahın şerri akşamın hayrından evladır.
Peki. Siz nasıl isterseniz.
Eh o zaman bize müsaade. Yarın sabah erkenden çocuklar giderler, büyük halalarının ellerini öpüp onayını alırlar, gönül rahatlığıyla yüzükleri takarız. Sonra da gelsin düğün dernek ayol. Hadi bakalım.
Ömer abi. Hayırlı olsun.
Zehra abla. Mutluluklar.
Sağ ol canım.
Her şey yoluna girecek çocuklar inşallah. Siz hiç merak etmeyin. Eh, bize de müsaade artık. Koray, hadi oğlum.
Seni bugün çok yorduk abla. Eline koluna sağlık. Sağ olasın.
Ne demek Salim, lafı mı olur?
Ay Şükran Hanımcığım tanıştığıma çok memnun oldum. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. İyi günler. Hadi Koray.
Görüşürüz.
Görüşürüz Salim Beyciğim. Su damlam gel gel. Oy.
Cevriye Hanım çok teşekkür ederim.
Bizim için öyle büyük bir iyilik yaptınız ki.
Lafı mı olur güzel kızım? Hadi şu telaşları atlatalım da bol bol konuşuruz, tamam mı?
Kızım, sen misafirimizi yollar gelirsin.
Tamam baba.
Sonunda her şey bitiyor. Geriye bir tek büyük halanın onayını almak kaldı.
Evet. Gönlünü alıp döndüğümüzde
Neyse ben artık gideyim.
Ben de gideyim artık peri kızı.
Aa, nereye kaçıyorsun bakalım? Yok öyle hem geç gelip hem de hemen kaçmak sabahına.
Ay numara yapıyorum. <laughs> Yok canım, gitmiyorum bir yere. Hem senin bana anlatman gereken bir şeyler var sanki. Vallahi Şükran teyzeden dinleyeceğime senden dinlemeyi tercih ederim.
Anlamadım.
Salim amca normal olmayan şeyler var dedi. Çok merak ediyorum o normal olmayan şeyleri.
Tamam o zaman. Bu gece bizde kalıyorsun. Anlatacağım o kadar çok şey var ki.
Çok meraklandım, hadi gel.